İşte şimdiki videomuz gerçek aşkı çekmenize yardımcı olacak olan access soruları. Arkadaşlar, soruyoruz ve yaşamımızda oluşması için, ona şahitlik etmek için kendimize alan tutuyoruz. Bu soruları sorarken lütfen zihninizden cevap aramayın. Bir sorunun amacı cevap bulmak değildir ya da yanıt bulmak değildir. Bir sorunun amacı farkındalık kazanmaktır. İzin verin, zihinden çıkın ve sorduğunuz sorularla birlikte kuantum olasılıkları devreye girip çalışsın ve yaşamınıza sorduğunuz sorunun gerçekliğini görünür etsin. Şimdi gerçek aşkı çekmemize yardımcı olacak o sorular. Evren sınırsız hazinenin ve sevginin kaynağıdır. Ben de bu zenginlik ve sevgiden hak ettiğim kadarını almaya layık olduğumu bilirsem hayatımda neler değişirdi? Buna engel olan her şeyi gozilyon kerelere yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Evet. Right Wrong Good Bad P O C P O D All Nine Shorts Boys P O V S and Beyonds. Aldığım her nefeste bu sevgi ve zenginliği çoğaltarak kolaylıkla, neşeyle ve ihtişamla yaşamıma katmam için neler mümkün? Buna engel olan her şeyi godzilyon kerelere Right Wrong Good Bad P O C P O D All Nine Shorts Boys P O V S and Beyonds. Her yeni günde attığım her adımın, aldığım her nefesin içindeki ve hayatımdaki kendiliğinden ve kolaylıkla çoğalması için neler mümkün? Buna engel olan her şeyi godzilyon kerelere Right Wrong Good Bad P O C P O D All Nine Shorts Boys P O V S and Beyonds. Gerçek aşk aldığım her nefeste hızla ve sevgiyle bana doğru geliyor. Geldiğinde onu fark edebilmem, tanıyabilmem ve kalbime, yaşamıma aşkla buyur etmem için neler mümkün? Buna engel olan her şeyi ve her yeri gozilyon kerelere Right Wrong Good Bad P O C P O D All Nine Shorts Boys P O V S and Beyonds. Aşkı, neşeyi ve özgürlüğü seçsem, kalbimin kapılarını sevgiyle ardına kadar açsam ve gerçek bir sevgilinin yaşamama girmesine izin versem hayatım nasıl olurdu? Buna engel olan her şeyi ve her yeri gozilyon kerelere Right Wrong Good Bad P O C P O D All Nine Shorts Boys P O V S and Beyonds. Derin bir nefes. Sevmeye ve sevilmeye hazırım. Tam hayal ettiğim gibi bir partnere kavuşmanın mutluluğunu yaşamak bana nasıl hissettirirdi?
Buna engel olan her şeyi godzilyon kerelere yıkıp yeniden yaratımlarını iptal ediyorum. Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. Ben bu gezegene kendimi daha çok sevmeyi öğrenmeye ve bu sevgiyi etrafımdakilerle paylaşmaya geldim. Bunun bilincinde olmam ve bunu yaşamam için neler mümkün? Buna engel olan her şeyi godzilyon kerelere Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. Etrafımdakilerin bana beğeni dolu gözlerle baktığını, aşk mıknatısı ve sonsuz sınırsız sevgi kaynağı olduğumu alıp kabul etseydim hayatımda neler değişirdi? Buna engel olan her şeye Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. Çevrem ve auram aşk ile dolu. Bunu bilmem ve alıp kabul etmem için neler mümkün? Buna engel olan her şeyi ve her yeri godzilyon kerelere Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. Kalbimin her zaman aşka açık olması için neler mümkün? Buna engel olan her şeyi godzilyon kerelere Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. En güzel duygu olan aşkı yaşamayı hak ettiğimi bilsem hayatımda neler değişirdi? Buna engel olan her şeyi godzilyon kerelere Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. Her şeyi sevgi enerjisiyle görsem nasıl hissederim? Hayalimdeki aşkı yaşasam nasıl hissederdim? Her gittiğim yerde aşkı bulmak bana nasıl hissettirirdi? Onunla benim aramda harika bir uyum olsa nasıl olurdu ve ben bunu nasıl hissederdim? İlişkimde sevdiğim kişiyle harika bir uyum içerisinde olmak bana nasıl hissettirirdi? Buna engel olan her yeri ve her şeyi gozilyon kerelere Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. Sevilmek, değer verilmek için harika bir insanım. Bunu alıp kabul etmem için neler mümkün? Olduğum her yerde adeta bir mıknatıs gibi sevgiyi çeksem nasıl olurdu? Sevginin gözlerinden bakmayı seçsem dünyaya ve insanları nasıl görürdüm? Sevgi her yerde, her köşede ve dünyada bolca var. Ve ben bu alanda yaşamayı seçsem bu nasıl olurdu? Ve buna engel olan her yeri ve her şeyi gozilyon kerelere yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Right, wrong, good, bad, P O C, P O D, all nine, shorts, boys, P O V S and beyonds. Gerçek bundan daha iyi nasıl olur? Gerçek bundan daha iyi nasıl olur? Gerçek bundan daha iyi nasıl olur?
Dostlar, dediğim gibi en az yirmi bir gün bu soruları ve iptalleri yapıp gerçek aşk noktasında kendinize alan açınız. Farkında ve hoşça kalınız.